Bir tane öyle dedi. Gene derste biraz öyle anlatayım, yorulduk. Böyle Mustafa diye bir öğrencim vardı. Sınıfta en önde otururdu. Mustafa benim fikirleri söylediklerime pek itibar etmezdi. Öyle bana karşı sorular sorardı. Hoşuma giderdi benim de. Ders böyle canlı oluyor yani. Bir gün böyle biraz ters bir şeyler anlattı. Mustafa'dan hiç ses yok. Öyle duruyor. Allah Allah lan nasıl böyle sabrediyor diyorum. Mustafa böyle durmaması lazım. Dönem başından beri konuştuğumuz Mustafa bu sefer hiç ses çıkarmıyor. Dersin sonunda dedim lan Mustafa, bugün anlattığım şeyleri kabul ettim. Etmedim dedi. E niye dedim soru sormuyorsun? Ya dedi korkuyorum sana soru sormaya. Niye dedim yani ben sana hakaret etmiyorum. Ne güzel konuşuyoruz işte. Yok dedi, ondan sebep değil. Ayetle susturuyorsun beni dedi. Ha. Adam ayeti duymaktan rahatsız. Bana Kur'an okuma demeye getiriyor. Anladınız mı işi? Ya. Ben ona dedim ki Mustafa, seninle son dersler bunlar, bir daha görüşmeyeceğiz. Ama eve git aceleden Hac suresinin yetmiş ikinci ayetini oku. Bak ki Allah kafirlerin Kur'an'la alakalı tutumunu nasıl tanıtıyor ve sen şimdi neler söylüyorsun bir bak. Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinatin. Kendilerine apaçık ayetlerimiz okunup aktarıldığı zaman ta'rifu fî vucuhillezîne keferul münker. Kafirlerin yüzlerinde böyle çirkin bir görüntü görürsün. Yekâdûne yestûne billezîne yetlûne aleyhim âyâtina. Kendilerine ayetlerimizi okuyanların yüzüne saldıracak gibi dururlar. Neredeyse saldıracaklar. İnsan ayetten korkar mı? Sen neden korkacağını şaşırmışsın. Böyle, böyle bir çürümüşlük, böyle bir perişan durum bir Müslümana yakışmaz. Bundan behemehal uzak durması lazım. Evet. Bir şey yok, gitti Mustafa yani. Bilmiyorum sonra ne oldu ama şey gitti yani. Üzülüyorum tabii böyle şeyler. Ne, ne gerek var yani? Kimse kimsenin yüreğine hükmedebilir mi? Dinlersin, ister kabul edersin, istemezsin etmezsin. Allah Allah. Dinle da. Zümer suresi on sekizinci ayet sana da insin be kardeş. Ben yanlışımla mutluyum, beni karıştırma diyor adam. Adama hakikati söylüyorsun, buna fitne diyor. Bak bak bak. Hakikate fitne diyor. Bu kadar adam böyle düşünmüyor, sen nereden çıktın? Aynısını peygamberlere söylüyorlardı. Yapma bu yanlış. Bu sana yakışmaz.